Yeni bir antrenman günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patlayıcı kuvvet çalışacağız. Şimdi göstereceğim hareketler aktivite esnasında, yani maç içerisinde, koşu içerisinde gerçekten yaşadığınız e, hareketlerin antrenmana uyarlanmış olanları. Yani bu bağlamda çok etkili olacaktır sizlerin için. Gerek şut çekerken, gerek koşu yaparken, e, depara kalktığınızda falan sizi bayağı ileri taşıyacaktır. Ben şimdi hareketleri göstereceğim. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Bu antrenman, patlayıcı güç antrenmanları haftada bir veya iki olarak e, kendi antrenman programınıza dahil edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce Deniz Alkan J R ve Futbol Pro Instagram hesaplarını takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar ilk hareketimizde dizüstü çökeceğiz bu şekilde. Kollarımız, bu hareket sadece kollarımız çalışıyor bu harekette. Kollarımız koşu formunda. Gösteriyorum şimdi.
Toplandılar zaten.
Yok, bize toplanmaları bir şey değil. Telefonu verirler ablası. Mesele bu yani.
Tabletinde oynayamıyor mu?
Tabletinden atıyor oyundan. Şimdi tablet alacağız.
Hmm.
Babası bile ben buna sadece tablet almak yok oyun için. Adam da haklı yani. Var tableti normal. Değil mi? Her şey oynatıyor. Giriyor oyuna. Tamam, iki tablet.
İyi bir koşucu daima kollarını en iyi kullanandır. Yani siz kollarınızdan kuvvet almazsanız eğer yeterince hızlı koşamayacaksınızdır. Aynı zamanda e, kuvvetiniz de bir an önce düşecektir. O yüzden kollarınızı da koşuya dahil etmeyi unutmayın. İkinci harekette e, lunge formunu alıyoruz. Bu şekilde eğildikten sonra e, beş tane yarım lunge yapacağız. Tam anlamıyla adım atmayacağız. beş tane yarım olacak şu şekilde. beş tane yaptıktan sonra sıçrıyoruz ve tam lunge yapıyoruz bu sefer. Üçüncü hareketi gösteriyorum. Üçüncü harekette ufak ufak sekiyoruz böyle. Ama olabildiğince sık. Sek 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 sek. İleri adım at. Sek. Dokuz. Diğer hareketimizde şınav pozisyonu alıyoruz. Bu şekilde çöktükten sonra omuzlarımıza değiyoruz. Toplamda dört kere. Ondan sonra karna, ayağı karna çekiyoruz. Tekrar yerine koyup zıplayıp kalkıyoruz. Gösteriyorum tekrar. Dokundum, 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 dokundum. Ayağı çektim, geri attım, çektim, zıpladım. Evet, diğer hareketteyiz. Ee, diğer bu harekette dört kere lunge yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş geldik, çektik. Tekrar bir, iki, üç, dört, çektik. Şimdi ufak ufak sekiyoruz böyle. Çok hızlı ama. Sektik, çek.
Şimdi sıradaki hareketi gösteriyorum. Yine bu pozisyondayız. Yaptık. Çek. Evet, diğeri. Şimdi diğer hareketi gösteriyorum. Sağ ayakla başladım. Zıpladım. Çektim. Zıpladım. Çektim. Zıpla. Çek. Zıpla. Çek. Bravo. Evet, şimdi sadece tek ayak çekiyorum ve sürekli zıplıyorum. Çek. Çek. Ayak değiş. Evet, diğer hareketteyiz. İzleyin şimdi. Şınavdayım. beş tane şınav çekiyorum. Kalktım. Zıpladım. Kalktım. beş tane de son bu yaptığım hareket. Sıradaki hareket. Yavaşça eğil. Kalk, zıpla. Sonra da bir geniş zıplayış yapıyoruz. Tekrar başa dön. Yavaşça eğil. Kalk. Zıpla. Evet, bu biraz yoracak. Gösteriyorum ben hareketi. on kere yapacağız bunu. on tekrar toplam. Eğil. Zıpla. Bu harekette olabildiğince yukarı zıplamaya çalışın. Patlayıcı kuvvet kaslarınız o kadar tetiklensin bir anda. Evet, sırada. Bunu devamlı yapıyoruz. on beş tane. Gösteriyorum. Şimdi hepinizin bildiği bir hareket. İzleyin. yirmi tane yapıyoruz bundan.
Evet, şimdi bir etkili hareket daha gösteriyorum. Bu son hareketimiz. Bu hareketi doğru yapmaya çok dikkat edin. Yani zıplayacağım diye yormayın kendinizi. Hareketi doğru yapalım bunda. Evet. Dizler hiç bükülmüyor. Bilekten zıplıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram hesaplarını dediğim gibi takip ederseniz çok mutlu olurum. Benden bugünlük bu kadar. Tekrar sayılarını açıklama kısmına koyacağım. Abone olmayı unutmayın, tekrardan söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.